Ben Anatolia Hospital Aspendos Şubesi'nden Prof.Dr. Gültekin Yücel. Sizlere bugün check-up tetkikleri hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Check-up tetkikleri sağlık açısından genel bir kontrol amacıyla yapılan laboratuvar ve görüntüleme tetkikleridir. Bunların en önemlileri hemogram, tam idrar ve akciğer grafisinin yanı sıra açlık kan şekeri, karaciğer fonksiyon testleri, böbrek fonksiyon testleri, iyi huylu kötü huylu kolesterol, trigliserit gibi ateroskleroz damar sertliği belirteçleri, bunun dışında CRP gibi akut faz reaktanları, inflamasyon ve enfeksiyon durumunu gösteren sayabiliriz. Şeker hastalığı veya diyabet toplumda yaygın görülen bir hastalık ve bunun en önemli göstergesi de açlık kan şekeridir. Açlık kan şekeri düzeyi bu nedenle herkese yapılmalıdır. Açlık kan şekeri düzeyinin yüksek olması tek başına diyabette tanı koydurucudur. Erişkinlerde ve aşırı kilolularda sıklıkla görülen tip 2 diyabetin tanı ve tedavisine yönelik hemoglobin A1C, insülin rezistansı ve glukoz tolerans testlerinde yapılması yardımcı olmaktadır. Vitamin D hormonlara benzer etki gösteren, genel vücut direnci, enfeksiyonlara karşı direnç ve kemik sağlamlığını sağlayan önemli bir maddedir. Kan düzeyinin 30 nanogram mililitre, tercihen 50 nanogram bölü mililitre üzerinde olması, 100 nanogram bölü mililitrenin altında olması tavsiye edilmektedir. Vitamin D, COVID-19 tedavisinde de standart olarak yerini almıştır. Son yıllarda check-up tetkikleri arasında süratle yerini almaktadır. Check-up tetkikleri belirli periyotlarla periyodik olarak yapılmalıdır. En az yılda bir kez yapılması önerilir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.